Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tekin. Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar şu Chester'a bir bakın. Arkadaşlar, Chester'a son 8, yani kaç oluyor? 108 tane kalmış. Peki ya yine videodayken yapmayın ya. Arkadaşlar, 108 tane kredi kalmış. Bugün sizlerle birlikte Chester'ı yani %100 alıyoruz, onu söyleyeyim de. Şimdi arkadaşlar nasıl alacaksın diyenler olacak. Birincisi bakın. Şurada bir 100 kredimiz var. Yetmiyor ama arkadaşlar, 8 kredi eksik oluyor. Şurada ben arkadaşlar sizin için uğraştım, tabii ki de öyle şeyler olmaz. Nerede o? Lan göremedim ha. Şurada da 100 tane, 75 tane olduğu için bugün arkadaşlar sizlerle birlikte kesin Chester'ı alıyoruz. Ondan önce arkadaşlar bu videoya bakın. 113 galiba, 113 abone olmuşuz. Sizin için çok, yani çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz arkadaşlar, yeni hedefimiz 250 abone. Eğer 250 abone olursak bayağı bomba bir video düşünüyorum. Neyse, çok uzatmayalım da sizin de şey yapmayalım, bekletmeyelim. Hemen şey yaptım. Ha, konuşamadım yine ya. Şu 100 krediyi öncelikle bir alıyorum arkadaşlar. Bunu bir aldım. Gördünüz mü? Bunu şöyle bir tık açayım. 100 krediyi aldım. Şimdi level level 75 krediyi de alıyorum arkadaşlar ve bugün kaçıncı efsanevimiz oluyordu lan? Bir dördüncü efsanemiz. Dördüncü efsanemiz, yani şeyi alıyoruz. Kesti alıyoruz şöyle. Ve 3, 2, 1 bastım. Ses açıyorum.
Teamwork makes the dream work.
Uy arkadaşlar. Şuna bir bakın ya. Gerçekten yani dördüncü efsane Chester'da aldık. Valla ben daha ne isterim ki ya. Altıncı mı? He pardon arkadaşlar, şey bir an korktum. Şey de vardı çünkü. Surge falan efsanevi olmuştu. Onunla şimdi aklıma geldi. Evet. Yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Hangisi? Şimdi buradan hangisini seçecek? Cuk'u mu seçsek? Waffles, yani Waffles'ı mı seçsek? RT'yi mi seçsek yoksa Doug'ı mı seçsek? Ben arkadaşlar bilmiyorum ya. Ama Cuk'u seçmek istiyorum ya. Gerçekten evet. Bunlar da mı? Aynen. Ben Cuk'u seçeyim ya valla.
Into the fray, full steam ahead.
Ve arkadaşlar yine şurada bir parlayan birimiz var. Bu dükkana ne gelmiş bakalım hemen. Dükkana ne gelmiş? Yine bir şey gelmiş diyordu. Ha. Ya şu teklif zaten önemli değil. Bunlar hiç önemli değil. Ben almayacağım tabii ki de. Elmasım yetiyor ama niye alayım? Şuradan en çok kupaya geldim. Abi. Yani gerçekten <laughs> efsane bir his ya valla. Şöyle. Vallahi ya. Şu oyun sesini kasayım. Pardon arkadaşlar. Ve Chester, yani karşınızda Chester. Şöyle hemen bununla bir tek hesaplaşma girmek istiyorum ya. Bakalım nasıl. Bütün modları bir teker teker girelim istiyorsanız. Şöyle tabii telefon kasmazsa. Ve 5, 4, 3 gibi. Valla ben çünkü bayağı Chester sevdiğim bir karakterdi. Tamam sen öl. Baksanıza arkadaşlar dur. Yakınıma gelsene bir. Tamam. Ultisi de arkadaşlar böyle rastgele bir ulti. Deneyeceğim şimdi. Sen de gelsene, senin üstünde deneyeyim. Sen de. Gel şu üçlü hemen. Gel lan buraya. Sen de aldık. Süper. Şuradan hemen aşağı doğru gidelim. O dörtlü mermimiz var. Bu çok avantaj arkadaşlar. Daha sonra vakit nerede? Bu son vakit varsa hiç bulamıyorum niyeyse. Aşağıda mı lan? Yok aşağıda değil. Sağda mı bakacağım? Yok solda mı? Solda olabilir. Ulan sanki yer yığıldı içine girdi arkadaşlar. Bu son adamları bulmak var ya ömrümü alıyor ya. Ulan nerede? Ha sonunda ya. Bak tek mi? Oy. Ve gördüğünüz gibi 12 kupamızı aldık şöyle mis gibi. Bir de arkadaşlar bunun da bir şey elmas kapmaca girelim. Klasik mod. Yani en klasik modlardan biri zaten. Şöyle. Evet karşımızda El Primo, Nita ve Squeak var. Bizim takımda ne var? Colette ve Juke var. İyi güzel. Komp güzel. Sen bir öl kardeş. Aha, sen bir öl abiden. Lan şunu bir alsanıza. Lan benden uzak dur kankam ha.
Şöyle üste gidelim bakalım. Hemen şunu hemen alalım. Yandı mı ya? Aa, geldi. El Primo geldi. Lan hadi ha, sonunda. Sonunda öldü. Şurada El Primo var. El Primo'yu hemen öldürelim. Şunu bir al. Neyse, bilmiyorum. <laughs> Sen de öl. Ya bu cuk ne yapıyor ya? <laughs> Oyun oynuyor ha. Ya zaten oyun oynuyoruz da. Nasıl ayrı bir konu. Gel lan buraya. Ah be, ölmeyeydim iyiydi ya. Vallahi ölmeyeydim iyiydi. Lan hayır. Lan hadi. Tamam tamam, sakin. Kanka sen kaç ya. Vallahi cuk kaç kanka kaç. Arkadaşlar yenecek miyiz lan sence? Yeneceğiz arkadaşlar, yeneceğiz, sakin olun. Gel lan buraya. Heh, öldü. Tamam. Şimdi arkadaşlar son kez bir şimdi videoyu çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Sizin de canınızı sıkmak istemem tabii ki de. Savaş topunu gireceğim. Videoyu da bitireceğim arkadaşlar. Son bir el. Savaş topu burada mı? Evet, buradaymış. Evet, girdim arkadaşlar savaş topunu. Bu da normal yani, klasik normal arası bir şey işte. Evet, yine botlar geldi. Hep de botlar geliyor ha. Keşke normal oyuncu gelse de videonun tadı çıksa. Şunu hemen üsttekilerini öldürelim. Hop top. Öldü mü? Hadi kankam öldü mü ya? Heh. Böyle pas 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 pas. Heh. Hadi. Da attı onu. Çok iyi. Üste gidelim. Ben şunu valla can doldurayım da. Heh. At kankam at. Heh, attı, helal. Ve uy.
Şöyle. Kaç 12 kupamızı da aldık misler gibi be. Bu ne lan? Sena diye birisi var. Bu kimi? Neyse tamam, hadi kabul edelim. Belki bir işe yarar. Neyse arkadaşlar, genel olarak videomuz bu şekildeydi. Eğer böyle 5. efsanemi falan almamı istiyorsanız bu video kaç like alırsın? Hadi 2 like atmanız yeterli. Çünkü zaten 2 like yetiyor arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Çünkü 250 abonemiz var biliyorsunuz hedefimiz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.